Aralık ayına hazırlanan arkadaşlar, 6 Aralık 2024'te BİM'deyiz. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. 6 Aralık'ın kataloğunu detaylı bir şekilde inceleyin. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce kırtasiye ürünleri var. Ajandalar ve avansas ürünleri. Evet arkadaşlar, ilk defa oluyor BİM'de bu. BİM avansas ürünlerini getiriyor. Hemen birlikte bakalım. 6 Kasım 2024 kataloğuna bakıyoruz. İplik dikişli defterimiz var 19,5. Eğlenceli kalem kutumuz var 159. Versatil kalem var 40 lira arkadaşlar, 07 uç. Yeniden 07 uçlu versatil kalemimiz var 12,5, 13 lira. Kalem kutumuz var 179 lira. Pelikan'ın ikili kalemleri var arkadaşlar 39 lira. Pelikan silgimiz var ikili 19,5 lira. Yapışkan notluklu defterimiz var 89 lira arkadaşlar. Günlük ajanda 79. Planlayıcı ajanda 129. Roller kalem 44 lira. İmza kalemi 49 lira arkadaşlar. Figürlü fosforlu kalem ise 49,5 lira. Avansas ürünlerinden fosforlu kalemimiz var 38. Tahta kalem var 39. Sunum dosyamız var arkadaşlar 29 lira. Ve olmazsa olmaz fotokopi kağıdı. Bu da avansas ürün arkadaşlar. 99 liraya satışa sunulacak. Renkli ambalaj lastiği var 30 lira. Koli bandı var 19. Yapıştırıcı seti 79 ve makas setimiz arkadaşlar 59 lira. Kırtasiye ürünleri 6 Aralık 2024'te BİM'de. Kırtasiye TV abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Geniş katalog hemen geliyor arkadaşlar.